Yeni Zelanda'da bir sosyal medya fenomeni oldukça ilginç bir başarıyla gündem oldu. Fenomen kartonlardan araç imal etti. Kartongini adını verdiği aracını on bin dört yüz yirmi dolara sattı.
Kartondan yaptığı aracı on bin dört yüz yirmi dolara sattı. İlginç satışın adresi Yeni Zelanda. Bir sosyal medya fenomeninin kartondan imal ettiği lüks araç on bin dolardan fazla bir rakama alıcı buldu. David Jones adlı fenomen Kartongini adını verdiği aracın yapım sürecini sosyal medya hesabından paylaştı. Video bir milyondan fazla görüntülendi. Jones, kartondan imal ettiği aracı yardım müzayedesinde sattı ve elde ettiği parayı Yeni Zelanda'da bir çocuk hastanesine bağışladı.